Eymen Batu. Ve bugün Brawl Stars oynuyor. Değil mi? Evet. Aksesuar bomba. Değil mi? Ana bomba aksesuar bakın. Gördünüz mü? Bomba. Ana ama ben bunu istiyorum lan. Tamam. Ama aksesuar da bayağı iyiymiş ha. İyi ki de çıkartmışız. Ana adam geliyor. Kaç la. Kaçın la. Aksesuar var mı lan bu adamın? Kaçıyorum ben. Adam iki level oldu la. Oh, adamın vur. Bak. Şunu alayım. No! Oğlum. Oğlum. Penny senden bunu beklemezdim. Baş karakterimi değiştiriyorum. Ne alsam? Bakın Spike var bende. Spike alacağım. Hem de maskelisi var. Dur. Ben bunu açayım. Bakın dünya böyleymiş. Abi çıldıracağım ya. Ya neden böyle? Ana. Adam yalan. Yan yana dolduk. Adamı ben böyle vurabilirim. Oğlum, oğlum yanıma nasıl lan? Oğlum. Şimdi anladım. Gel gel. Oğlum. Sen var ya benim sağ kolum. Beni namusumu izledi adam. Oğlum. Spike bak kaşınıyorsun. <laughs> Kardeşim nasıl oynayacağız ya biz? Adamlar çok uzaktan durabiliyor. Adam piş namusumu izledi.
Oğlum! Hiç beklemiyorum lan bunları. Kupa gidiyor lan. Kupaya bakın ya. Spike. Seni geberteceğim, al sana. Al sana. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada bitsin. Umarım beğenmişsinizdir. Bir kişiyi silelim ve gidelim. Suda en azını var bakın. Bunu silip hemen kapatıyorum. Ve arkadaşlar bay bay. Kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayınız. Ne olur abone olun. Seviyesi gelecek.